Ay ne oluyor be? Ne oldu ya? Yok bir şey canım, yok. Ruh geldi, ruh.
Üf ya gece gece uğraştığınız şeylere bak, bir gidin yatın ya.
Korkmuyoruz kardeşim, zorla mı ya?
Ulan ne biçim kızsınız anlamadım ya. Odanıza fare atıyoruz korkmuyorsunuz. Ruh kılığına giriyoruz korkmuyorsunuz ya. Huh.
Selam. Biz kızlar olarak çok kötü bir hafta geçirdik.
Ha, biz çok memnunuz sanki.
Siz bana yapılanı bilmiyorsunuz daha.
Evet, ortada çok mühim bir konu var yani.
Ben şahsen işin içinde büyü olduğunu düşünüyorum.
Yani abartıyorlar bence. Öyle bir şey olacağını hiç sanmıyorum.
Yani şahsen benim hiçbir şeyden haberim yok. Vallahi billahi gerçekten yok ya.
Görelim o halde.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Beni unuttu sanmıştım, bir de baktım ki işte orada orada, anladım ki çok yanılmışım.
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söylenir bu halin, valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin. Ne olmuş birden gördüysen onu, ömründe ilk gördüğün erkek o mu? Aman sus sus, duymasınlar sesini, göğsümden.
İmdat!
Ne oldu?
Ay yok bir şey canım, yok.
Al bir bardak su iç.
Bu da var ya ev yıkılsa uyanmayacak ha.
Ya işte böyle.
Bu rüyanın içinde kesin büyü var.
Ama benim rüyalarım hep gerçek çıkıyor. Ne yapsak?
Şunu da uyandıralım da bir şeyler düşünelim.
Baran'a mı anlatsak?
Hadi kalk uyandıralım.
Tamam.
Baran. Baran. Baran.
Ya kalksana be!
Ne oldu kız?
Ya kalksana, çok önemli bir şey var.
Hırsız mı girdi? Yangın mı çıktı? Ne oldu? Ha bu mu? O zaman kesin daha da önemli bir konudur bu.
İşte durum böyle.
Harbiden de vaziyet kötüymüş ya. İyi de sonuçta çocuk Açelya'nın rüyasına girmişse suçu ne? Öf be oğlum, öf be oğlum. Gene ne yedin sen ya? Allah belanı vermesin değil mi seni ya? Her neyse, sonuçta çocuk isteyerek girmedi ya Açelya'nın rüyasına.
İyi de benim gördüğüm bütün rüyalar gerçek çıkıyor.
İşte bu da mı gerçek, bizim onu öğrenmemiz lazım.
Böyle bir şeyin gerçek olduğunu bir düşünsenize ya.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Ah, onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Yok, ben düşünmek bile istemiyorum.
İyi de bu çocuk daha büyünün b'sinden anlamaz.
Sus be. Asıl böylelerinden korkacaksın sen.
E uyandırıp soralım o zaman.
Oldu. Böyle bir şey yaptıracaksa bile ben de böyle bir şey düşünüyordum demez herhalde.
E yani.
Ne yapsak acaba, böyle bir ruh çağırıp ona mı sorsak?
Hah, bu çok iyi fikir işte.
Süpersin. Hadi çağıralım.
Ulan manyak mısınız siz? Gece gece ne ruh çağırması? Allah Allah. Ben yatmaya gidiyorum. Hadi iyi geceler. Ruhmuş. Yürüyün hadi odanıza gidin ya.
Ey ruh! Ey ruh! Hissedebiliyorum. Geliyorsun. Geldiysen. Geldiysen. Ne yapsın ya geldiysen?
Yemek yapsın. Ben çok acıktım.
Geldiysen. Geldiysen. Yemek yok.
Ulan yine mi makarna be? Ulan Allah cezanı vermesin senin be.
Yalnız arkadaşlar farkında mısınız? Amaçlarımızın dışına çıktık.
Yalnız makarnayı da harbiden çok güzel yapmış ha. Demek ki rahmetli ölmeden önce aşçıymış. Neresi lan burası? Ulan ruh, ulan ruh, Allah bilir nereye attın bizi ya. Kim bilir Panama'nın hangi adasına düştük. Yok, madem bir adaya atacaksın, en azından karının kızın bol olduğu bir adaya.
Ulan ıssız bir adaya düşmüşüz, hala karı kız diyorsun.